Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Bugün nasip olursa e, çok pratik, çok kolay bir şey yapacağım. Hamur işi yapacağım. Kahvaltıyı da olur, e, akşam beş çayının yanında da olur. Ispanaklı patatesli börek yapacağım. Onu göstereyim size malzememi arkadaşlar. üç büyük patatesim vardı. Onu rendeledim, suyunu sıktım, hazırladım. iki tane kuru soğanım vardı. Onu doğradım, hazırladım ve de iki diş sarımsak var içerisinde. Bir de şey ıspanağım var. Bunu ben bahçeden getirdim. Bir kilodan fazladır galiba, bilmiyorum. Yıkadım, kuruttum, doğradım. O şekilde herhalde bir kilodan biraz daha fazladır. Bir de dört yumurtam var. Bu şekilde kırdım, hazırladım. Bir su bardağı sıvı yağım var. Bir su bardağı yoğurt. Un aslında bir buçuk su bardağı olacak. Yarım bardak daha koyacağım. Onun için bir bardak şu an unum var orada. Bir tane kabartma tozu. Tuz, karabiber, nane ve e, toz biber var. Bu şekilde. Tuz, karabiber, e, pul biber. E, bir de kırmızı toz biberim var biraz. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu önce ben e, sosunu yapacağım. Ondan sonra malzemelerimi şey yapacağım, hazırlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Altını bir şey koyayım. Arkadaşlar şimdi sosunu yapmaya başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce yumurtamı koyuyorum. dört yumurtamı koydum arkadaşlar. Bir yumurtamı şöyle çırpayım. Ondan sonra arkadaşlar sıvı yağımı koyuyorum. Bir su bardağı sıvı yağ. Bir su bardağı yoğurdum koyuyorum arkadaşlar. Birazcık karıştırayım. Ne var ne yok. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz çok şükür. Allah'ım bugünümüzü aratmasın. Bugün ben işte bahçede yeşillikler vardı. Onlarla dedim. Ispanaktır, pezik dalıdır falan. Onlar dedim değerlendirin. Bir kolay börek yapayım pratik dedim. Var dedim sizlerle de çekim paylaşayım dedim. Böyle arkadaşlar baharatlarımı koyuyorum. Çok kolay, çok pratik. Evde olan şeylerden, malzemelerden yapabilirsiniz yani. Mayla mı, bekleme derdi diyor. Çabuk doluyor.
Ben unumu da ayarlayayım yarım bardakta. Yarım bardakta unumu ayarladım. Bismillah. Bunu koydum. Siz tabi malzemeniz az olursa ölçüsünü az yaparsınız. Benim biraz yeşilliğim çok olduğu için ben birazcık çoğalttım yani. Toz biber de koyduğum için arkadaşlar rengi çok güzel oldu. Azıcık şöyle pembemsi yandırdı. Şöyle sanki böyle kremi gibi oldu. Şimdi arkadaşlar artık şeylerimi koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce soğanımdan sarımsağımı koyayım. Patatesimi koydum. Üç büyük patatesim vardı büyük. Onu rendeledim. Artık şeyimi e, çıkarayım. Telimi çıkarayım artık. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş yeşilliğimi de yedireyim arkadaşlar. Ben arkadaşlar elimi sokacağım çünkü daha rahat karışacak. O yüzden. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir karıştırayım arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar ben otumu güzel karıştırdım. Şu şekilde çok güzel oldu kıvamı da. Hepsini koydum otumun ıspanağımın da. Bu şekilde şimdi artık e, tepsimin içine yağlı kağıt koydum. Oraya boşaltacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar üzerinde kaşar koyacağım. Ben unutmuşum söylemesini. Hatta çıkarmasını unutmuşum. Buzluktan çıkardım. Rendelenmiş kaşarım vardı. Üzerinde onu koyacağım. Şöyle her tarafını gelecek şekilde birazcık şurasını çekeyim. Çok kolay, çok basit, çok da doyurucu. Evdeki yeşilliklerimizden kullanabiliriz. Mesela pırasamız falan olsaydı onu kullanabilirdik.
Benim bahçede vardı yeşillik. Onlardan getirdim işte. Öyle değerlendirdim hem. Hem dedim çayın yanında kahvaltı yapıyorum ben de. Arkadaşlarım kaşarımı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle buzu çözülenler artık şey yapayım. Kaşar koymasak da olur. Ee, varsa evinizde kullanırsınız. Yoksa illa şart değil yani. Biraz daha üzeri daha böyle eriyince daha güzel durar diye ben o yüzden şey yaptım. Koyma tercih ettim yani. İlla şart değil. Koyusu da olur, koyusu da olur. Arkadaşlarım oldu. Kaşarımı güzel şey yaptım. Üzerine ekledim. Artık fırına koyacağım. Fırınımın alt üst pişirmede yüz seksen derecede bir beş dakika oldu açalı. Biraz ısın, ısınsın dedim. Bu şekilde arkadaşlar. Kolay, basit. İnşallah sizler de yapar denersiniz. İnşallah beşinci tekrar görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi çok güzel pişiyor. Hatta bayağı güzel kabarmış. Ama tabii biraz daha kalacak daha. Tekrar görüşürüz inşallah bitince. Arkadaşlar ıspanaklı patatesli böreğimiz pişti. Şimdi bir bakalım nasıl olmuş. Çok güzel görünüyor. Şöyle bir kenardan bir keseceğim bakalım. Arkadaşlar böreğimi kestim. Bu şekilde, hatta benim <laughs> oğlum hemen denedi bir tanesini, güzel olmuş dedi. Çok güzel olmuş dedi. Şu şekilde içi çekmiş kendini arkadaşlar. Şöyle. Şöyle çekmiş kendini. Çok güzel görünüyor. Tadı da enfes. Hem kolay hem pratik. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun.